Tarih üç Temmuz iki bin. Kemal Sunal, Balalayka filminin çekimleri için Trabzon'a gidecekti. on beş yıl sonra ilk kez uçağa binecekti. Hiç sevmezdi uçak yolculuklarını. Heyecanlanır, gerilir, korkardı. O yüzden olacak, check-in işlemini yapan görevliye bile dert yanmış, canım hiç gitmek istemiyor ama film çekim var, gitmek zorundayım demişti. Sabah altı kırk beşte diğer yolcularla birlikte aprondaki otobüse bindi. Açığa park etmiş uçağa o büyük garip otobüsle gideceklerdi. Saat yedide uçağa ulaşmıştı. Hemen gazetesini okumaya başladı. Saat yedi otuz sularında uçak apronda hareket etmeye başlamıştı. Kemal Sunal başını yavaşça geriye doğru attı ve hareketsiz kaldı. Ali Sunal o anda ne olur nefes al baba diye haykırdı. Pilotlar derhal bilgilendirildi, uçak henüz yirmi metre ilerlemeden durdu. Sunal koridora yatırılmıştı. Bu sırada oğlu da suni teneffüs yapmaya çalışıyordu. Ama her şey için çok geçti. Türk sinemasının efsane ismi kalbine yenik düşmüştü.